Cat üç yüz kırk dokuz D iki L eskavatörün subap ayarı. Birinci piston bindirmede, altıncı piston sentede. Altıncı pistonun hem egzoz hem de emme subap ayarını yapılacak. Egzozlarda dört iki ekstradan subap ayarı yapılacak. Egzoz sıfır altmış dört sente ile ayarlanıyor. Emme sıfır nokta otuz sekizlik sente ile ayarlanıyor. Ayarı yapabilmek için subabın üstünde bulunan kontrasomunu açıp alyanla sıkıyoruz veya gevşetiyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar senteyi araya sokup ayarı tamamlıyoruz. Aynı şekilde bütün piston subaplarında bu işlemi yapıyoruz. iki numaralı pistonun egzoz ayarını yapıyoruz. Sente tutturulduktan sonra alyanla tutup kontrasomunu sıkıyoruz. Sentemiz tamam.
Hiç çevirmeden.
Birinci piston bindirmede olduğu için onu atlıyoruz.
üç, beş, altı. üç, beş, altı.
Birinci konumda üç, beş, altı emme ayarlarını yapıyoruz. sıfır nokta otuz sekiz sentille. Yine egzozda olduğu gibi kontrasomunu açıp alyanla ayarını yapıyoruz.
Burayı
Beşinci pistonun emme subabına bakıyoruz. Sentille kontrol edildi. Ayar tamam. Altıncı pistonun emmesini Birinci konumda birinci piston hem emme hem egzoz subapları kapalı, altının her ikisi açıktı. Bu konumda üç, beş, altı, e, emme iki, dört, altı egzoz subap ayarları yapıldı. Şimdi tam bir tur çevirerek altıncı pistonu bindirme, birinci pistonu senteye getireceğiz. Çevirme aparatı. Görüldüğü gibi subap basıyor. Birinci pistondaki subapların ikisi de açık olduğu halde çevirmeyi bırakıyoruz. Birinci turda gösterildiği gibi subapları ayarlıyoruz. Emme sıfır nokta otuz sekiz sente ile egzoz sıfır nokta altmış dört sente ile ayarlanıyor. Böylelikle subap ayarı tamamlanıyor.